Kelebeklerin ömrü bir gündür. Yanlış. Kelebeklerin ömrü bir iki aya kadar varabilir. Ömürlerinde birkaç mevsim yaşayabilenler kış uykusuna yatabilir veya daha sıcak bölgelere göç edebilir. Fareler peyniri severler. Yanlış. Fareler tavuk içlerini ve tatlı meyveleri severler. Newton'un kafasına elma düştüğü için yerçekimini buldu. Yanlış. Newton'un kafasına elma düşmedi, yanına düştü. Keşke kafasına düşseydi de şu anda fizik denilen bir dersimiz olmasaydı. Bir insan günde sekiz bardak su içmelidir. Yanlış. Bir insanın su içmesi kilo, yaş, boy gibi sebeplere bağlıdır. Yine de siz çok su için. Köpekler dünyayı siyah beyaz görür. Yanlış. Köpekler de insanlar gibi görür. Fakat insanlar gibi canlı veya parlak göremezler. Develer hörgüçlerinde su taşır. Yanlış. Develerin hörgüçlerinde yağ deposu vardır. Geliştiğinde yağları parçalayarak su haline getirirler. Şekerli diyabet hastaları şekerden uzak durmalıdır. Yanlış. Bunu isminden dolayı insanlar uydurmuştur. Sushi, Japon dilinde çiğ balık demektir. Yanlış. Sushi, Japon dilinde ekşi pirinç demektir. Sezar salatası adını Jules Caesar'dan almıştır. Yanlış. Sezar salatası adını tanınmış İtalyan aşçı Cesare Cardini'den almıştır. Tavşanlar havucu severler. Yanlış. Tavşanlar ot biçileri severler. Ah bu çizgi filmler. Merhaba. Ben Overson Türkiye'den Eyüp Hanım. Videomu beğenmişsinizdir umarım. Mikrofon sorununa çare buldum. Yeni mikrofon alarak sizlere daha kaliteli videolar hazırlamaya çalışacağım. Eğer videomu beğendiyseniz, yeni videoların gelmesini her gün istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, Facebook, Twitter ve Instagram hesaplarından beni takip etmeyi unutmayın.